Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Size sinyaller hakkında sorulan sorular üzerine e, bilgilendirme yapacağım. Özellikle dün bahsedeyim size. Örnek veriyorum. İşte A R B yüklü long sinyali gelmiş. Buraya arkadaşlar sinyal sitesine gelen sinyaller, özellikle yüklüler, yüklü sinyaller buraya anında düşüyor. Yani sen iştesin, siteye giremiyorsun, bakamıyorsun, çok yoğunsun. Sadece elinde bir telegramla, benim şurası grafik alanım mesela, sadece buraya ben grafik atabiliyorum. Bakın burada bilgilendirmeler var. Anında piyasaya bilgilendirmeleri sunuyorum ben buradan. Benden başka kimse buraya grafik atamaz. Ee, hem grafikler geliyor sizlere. Yani piyasayla ilgili fırsat olan coinlerde bir kırılım varsa sizlere geliyor. Ben atıyorum gruba. Onun dışında da örnek veriyorum B T C bir milyar dolar long aldı arkadaşlar dün. otuz iki yüz civarında otuz sekiz yüzlere gitti. otuz sekiz yüzlere gitti arkadaşlar. Oradan geri geldi. Yani yaklaşık beş yüz dolarlık bir yükseliş yaptı bu sinyalden sonra. Ondan sonra gidelim arkadaşlar S T X. Mesela Pepe. Dün Pepe Show yaptı mesela. Nasıl yapmış? Bir bakalım arkadaşlar. Bir bakalım. Görüyorsunuz Pepe'yi. Dün itibariyle bakalım hadi. Bakın. Pepe. Long serisine başlıyor arkadaşlar. on iki milyon, on dört milyon, yirmi bir milyon, yirmi yedi milyon, on milyon, dokuz milyon, on milyon küçük bir short alıyor. Sonra en yüklü sinyallere geçiyor arkadaşlar. Burada Pepe yanlış hatırlamıyorsam yüzde yirmilerde filandı. Bunu aldıktan sonra bakın burada içeride olsanız yüzde yirmide coin şu yetmiş üç milyon long geldiğinde yüzde otuz beşlere vurdu. Bakın long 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 geliyor. Bakın arkadaşlar yetmiş beş milyon, yetmiş üç milyon long. Yani bunlar acayip işler arkadaşlar. Yani muazzam iş arkadaşlar bunlar. Deli gibi para kazandırıyor sizlere. Ee, anında grupta. Bunlar da son sinyaller. iki yirmi dört geçe gelmiş mesela. Ee, onun dışında burada işte R O I attığımız alan var.
Bakalım arkadaşlar beraber. Bakın Doge, B T C yedi yüz elli beş milyon long alıyor. Akıyor. Bakın. Bakın Pepe delirdi diyorum. kırk dokuz nokta kırk dokuz nokta yetmiş milyon long geldiğinde Pepe delirdi diyoruz. Bakın. Anında grupta arkadaşlar. Yani sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Sadece grupta olun. Telegram grubundaki sinyalleri, grafikleri takip edin. Kendi başınıza iş yapmayın. Ben grafikte atıyorum. Sinyal de kendi geliyor zaten. Yani sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Kendi kafanıza göre bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ben sizi yönlendiriyorum grupta. Yani bunun üstüne bir şey yok arkadaşlar. Gayet basit. Sadece Binance tuşuna basmak kalıyor. Onun dışında yapacağınız hiçbir şey yok. Bunu bilmenizde fayda var. Her şey kanıtlı, ispatlı. Bakın buraya geliyor. Biz bir şey yapmıyoruz. Her şey burada. Kanıtlı. Sinyal aldım. P C başında duramıyorum. Bilgisayar başında duramıyorum. Ona son arkadaşlar. Yok öyle bir şey. Telegram'ın olsun yeter. Piyasanın ne zaman hareketleneceği belli olmaz arkadaşlar. Her zaman sinyal başında ben duramıyorum. E o zaman Telegram kanalı var işte. Telegram kanalının sayesinde her şeyden haberdar oluyorsun. Hemen işlemlere alıyorsun. Ondan sonra keyfine bakıyorum. Ben eğitimciyim arkadaşlar. Ben yol gösteriyorum sizlere. Ben yol gösteriyorum. Sinyale yaklaşım tarzı, grafikleri atıyorum. Yani size yapabileceğim her şeyi yapıyorum. Zaten gruptan belli arkadaşlar. Mesela Roya grubuna gidelim. Bakalım biraz. Bakın arkadaşlar. Sinyallerle arkadaşlar veya grafiklerle görüyorsunuz. Piyasanın durumuna göre. Bakın. Long short fark etmez. Bakın. Öğrenci arkadaşımız sadece tek başına yüz elli beş dolar, yüz on iki dolar, on beş dolar bir işlemden kazanmış. Bakın. O C kırıyor. Hemen giriyor. Vur kaç çık. Al kaç. İstiyorsan bekle, sana kalmış. Bak. Burada Roya bitmiyor arkadaşlar. Yani böyle bir grup değerlendirin ya. Başka bir şey demiyorum yani. Bakın bunlar da son sinyaller, saatlerine bakalım. on dört kırk dörtte gelmiş. En son sinyal. Pepe tabi durmuyor bu aralar. B T C sinyalleri yine. Bakın anlık takır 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 düşüyor arkadaşlar. Bak.
Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Videoyu uzatmayalım. Yani e, iştesin, Telegram elinde, e, grafikler elinde. Siteyi takip etmene bile gerek kalmıyor arkadaşlar. Onun için her şey çok basit. Ben sizleri yönlendiriyorum. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Sorulan sorulara cevap verdiğimi düşünüyorum. Görüşmek üzere, bol kazançlar dostlar. Allah'a emanet olun.